Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İttebi'û men lâ yes'elukum ecren ve hum muhtedun. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere hidayet olarak kitabı vahyeden, vahyi idrak edebilecek aklı veren ve bizlere sayısız nimetler bahşeden alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına bugüne kadar yaşamış, bugün yaşayan, bugünden de kıyamete kadar yaşayacak olan gayesi Allah'ın rızası, önderi Resulullah, rehberi Kur'an-ı Kerim olan bütün Müslüman, muvahhid, mücahit, muttaki ve mücahide kulların üzerine salat ve selam olsun. Evet, bu hafta inşallah konumuza şöyle bir kıssayla başlayalım. Zamanın birinde bir veli zat varmış. <clears throat> Bunu da sadık bir dostu varmış.
Bu veli kişi dostuna o dönemdeki sultan tarafından dostunu, veli kişinin dostunu hapse atıyorlar. Hapse atıldığında orada karşılaşmış olduğu bazı durumlar dolayısıyla bu konuda veli dostuna bir mektup yazıyor. Diyor ki benim halim bu. O da bulunduğun durumdan dolayı haline şükret, Allah Azze ve Celle'ye şükret ve sabırlı ol diye cevap yazıyor. Birkaç gün sonra bu hapisteki arkadaşının dayak yemesi gündeme geliyor ki bu durumdan da rahatsız olunca, canı biraz yanınca tekrar dostuna bir mektup daha yazıyor. Dostu ise Allah'a Azze ve Celle'ye şükretmesini ve sabretmesini tekrar telkin ediyor. Ondan daha kötü bir durumla karşılaşmamasından dolayı şükretmesini söyledikten sonra aradan belli bir zaman daha geçiyor. Hapse bir mecusi geliyor. Mecusinin kaçmaması için ayağına bağlanılan zincirin bir diğer ucu müminin ayağına bağlanıyor. Tabii ki mecusi bu aralar ishal oluyor. İshal olduğu zaman mümin de onunla beraber gece mecusi kalkıp lavaboya gittiğinde, affedersiniz, o da onunla beraber gitmek zorunda kalıyor. Tabii ki bu durum onun için çok büyük bir eziyete dönüşüyor. Tekrar veli dostuna bir mektup daha yazıyor. Veli dostu ise ona cevaben diyor ki Allah'a şükret ve sabret. <clears throat> Bundan sonra hapisteki arkadaş diyor ki daha bunu ne kadar sabredebileceğim? Yani bundan daha büyük bir bela, bundan daha büyük bir eziyet olabilir mi diye çıkışıyor. Veli dostu diyor ki mektubunda tekrar cevap yazıyor. Diyor ki o mecusinin ayağına bağlanan demirin, zincirin bir halkası nasıl senin ayağına bağlıysa, mecusinin beline bağlanmış olan küfür alameti olan o zünnarın da senin belinde olmadığından dolayı şükretmen gerekir diyor. Şimdi iman o kadar büyük bir nimettir ki o imanın ne kadar büyük bir nimet olduğunu en iyi Allah Azze ve Celle bilmiştir ve bizlere bildirmiştir. Daha sonra bunun kıymetini en çok peygamberler bilmiştir. Daha sonra da onlara tabi olan diğer insanlar, Müslümanlar bilmiştir. Şimdi bu tabiyet tabii ki seviye seviye değişmektedir.
Şimdi bu iman nimetinin kıymeti ne kadar çok iyi bilinirse onu korumak için, ona zarar gelmemesi için o kadar çok mücadele ve fedakarlık yapılacaktır. Çünkü çok değerlidir. Hani birimize bir emanet verildiğinde emanet ucuz veya da emaneti bizlere veren kişi çok da önemli, ehemmiyetli birisi değilse o emaneti koruma noktasında çok fazla çaba sarf etmeyiz. Ama bize verilen emanet çok değerli bir emanetse onu koruma noktasında tedbirlerimizi daha da artırırız. Mesela bazı insanlar <clears throat> emanet altın olarak birilerine verirler. O altınları sakladıkça, kitledikçe yani her türlü tedbir alınmaya almaya çalışırlar. İman ise çok büyük ve çok değerli bir emanettir. <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise insanların en akıllıları olduğu için, o nimetin kıymetini çok iyi bildiği için dünyada kendisine sunulan herhangi bir teklife hiçbir şekilde o emaneti tercih etmemiştir. Yani iman nimetini zedeleyecek, zarar verecek veya da onda gevşeyecek herhangi bir durum, hal göstermemiştir. Çünkü o iman nimetinin kıymetini çok iyi anlamış birisi olarak önümüze hem örnekti hem de önderdi. Bunu biraz daha iyi anlayabilmek için Mekke müşriklerinin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme mevki teklifinde bulunmaları, gel sen bizim başımıza geç, ona maddi teklifte bulunmaları, sana istediğin kadar para verelim eğer zenginlik istiyorsan, eğer kadın istiyorsan istediğin kadını alabilirsin vesaire, bu tür birçok tekliflerle gelmesine rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu teklifleri elinin tersiyle itmişti. Hatta daha sonrasında Ebu Talib'i de tehdit ederek Mekke müşrikleri, eğer yeğenin bu durumundan, bu halinden vazgeçmezsen, sen de ona destek olursan ikinizi de karşımıza alırız diye tehditleri sonrasında Ebu Talib'in benim üzerime düşe, benim kaldıramayacağım bir yükü bana yükleme ey yeğenim. Bunların bu tehditleri karşısında bizi zor duruma düşürme deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey amcacığım, güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler vallahi ben bu mücadeleden vazgeçmeyeceğim demiştir. Şimdi buradaki kararlılık aslında inancının gerektirdiği bir hayatı gündeme getiriyor. İnancımız, bizlerde de bir inanç var ama bizlerdeki inanç bizi bu şekilde imanımıza zarar gelmemesi adına, imanımızdan taviz vermemek adına, imanımızın gerektiği, gerektirdiği hayatı yaşama adına hiçbir fedakarlığı yaptırmıyorsa aynı iman veya da o imana aynı değer, o imanın ne kadar büyük bir nimet olduğu halen daha bizler tarafından anlaşılmamış demektir.
Bu meselenin altında yatan en önemli etken ise dünyaya verilen değerin ahirete verilen değerden daha önde tutulmasıdır. O yüzden dünyalık değerleri kaybetmemek için uhrevi değerlerimizi çok rahat bir şekilde silip atabiliyoruz. Göz ardı edebiliyoruz. İşte bu bizlerdeki eksikliğin, gafletin bir sonucudur ki Rabbim bizleri böyle bir durumdan, böyle bir sonuçtan muhafaza buyursun. Yasin suresinin yirmi ve yirmi birinci ayetlerini okuduk. <clears throat> yirmi birinci ayeti okuduk. Şu an yirmi, yirmi ve yirmi biri tekrar okuyacağız. Ve câe min aqsal medîneti raculun yes'a gâle yâ kavmi ittebi'ul murselîn. Diyor ki Habibin Neccar, o halk, o bölgedeki insanlar gönderilen elçileri, gönderilen resulleri yalanlayınca, onları kabullenmeyince Habibin Neccar şehrin ta öteki ucundan koşarak geldi. Dedi ki ey kavmim, uyun bu elçilere. Bakın dikkat edin. Ey kavmim, bu el, niye o elçilere uyalım? Niye? Yani atalarımızdan gelen bir hayat tarzı değil. Niye bu elçilere? Bu ayeti kerime özellikle biz uyacağımız elçilerin, uyacağımız kişilerin vasıflarını Allah Azze ve Celle tarafından bizlere bildirmesini görüyor, bildirdiğini görüyoruz. Burada aslında kim doğru yolda, kim yanlış yolda, hidayete ermişler kimlerdir? Bunların vasıflarından en bariz olanlarından birisiyle karşılaşıyoruz. Bu elçilere uyun diyor. Neden o elçilere uyalım? Sanki sormuşlar da Habib bin Neccar ona cevap verircesine İttebi'u men la yes'elukum ecren ve hum muhtedun. Sizden hiçbir ücret istemeyen o elçilere uyun, şüphesiz onlar hidayet üzeredirler. Şimdi hidayet üzerinde olanların en bariz vasıflarından birisi sizden hiçbir ücret istememeleri diyor ayet-i kerimede. Yani ücret istemeyenler bu konuda hidayet üzerinde olanların bir vasfı olarak gündeme geliyor. Tabii ki bu ücret istememek nasıl cereyan ediyor? Yani bir kişinin Allah Azze ve Celle'yi, Resulünü ve bu noktada oradan gelen dini bizlere anlatırken senin dünya hayatındaki imkanlarını, dünya hayatındaki durumlarını dikkate alarak senin ahirette ebedi hayat yurdunda mutluluğa, saadete, kurtuluşa erebilmen için sana öyle bir yol gösteriyor ki ve bu noktada senden hiçbir ücret istemiyor.
Yani sana dünya hayatında böyle bir iş yeri açıp da karşılıksız bu işi yapan var mı? Sana herhangi bir iyilik yapıp da karşılık beklemeyen var mı? Çok nadirdir. İşte cennet gibi bir nimete açılan bir kapı, iman cennete açılan bir kapıdır. Bir kişi iman ettiği zaman cennet kapısı açılır. İşlemiş olduğu ameller ise cennetteki mertebelerini belirleyecektir. İşte iman nimeti çok büyük bir nimettir. O iman nimetinin elde edilmesi, yani cennet kapısının açılması, dünyada ne kadar servetini harcarsan harca hiçbir şekilde orayı elde edemeyeceğin büyük bir nimetten bahsediyorum. Ve Allah Azze ve Celle o büyük nimeti ancak dünya hayatında hiçbir ücret istemeden anlatılmasını ve talep edilmesini istiyor. Bakın, iman nimetinin ne kadar büyük bir nimet olduğunu karşılığında verilen tekliflerden görüyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme neler teklif edilmişti? Ama bütün bunlar karşısında iman nimetine zerre kadar zarar verecek herhangi bir onlara tavır sergilememiştir. E bu noktada imanını korumak şartıyla dünyadan hep istifade edilebilmiştir. Eğer dünyadan istifa etmemiz imanımıza veya da ahiretimize zarar verirse bu büyük bir tehlikedir. Peki biz imanımızı korudukça ve imanımızı, inancımızı anlatırken ve yaşarken herhangi bir ücrete tabi olmayınca biz ücretsiz mi kalıyoruz? Hayır. İttebi'u men la yes'elukum ecren ve hum muhtedun. Sizden hiçbir ücret istemeyen o elçilere uyun deyince onlar bu noktada dünyalık hiçbir ücrete tabi olmamışlardır. Kur'an'da yaklaşık on bir yerde bu manada sizden hiçbir ücret istemeyen elçilere uyun babında ayetler gibi bulunmaktadır. Yalnız özellikle Ali İmran suresinin yüz doksan dokuzuncu ayet-i kerimesinde ve inne min ehlil kitabi lemen yu'minu billahi ve ma unzile ileykum ve ma unzile ileyhim haşi'ine lillahi. Diyor ki kitap ehlinden öyleleri de vardır ki Allah'a inanırlar, size indirilene ve kendilerine indirilene Allah'a boyun eğerek inanırlar. La yeşterune bi ayatillahi semenen galile. Ve onlar az bir değer karşılığında Allah'ın ayetlerini değiştirmezler. Ulaike lehum ecruhum inde rabbihim. İşte onların ecirleri, ücretlerini Allah katındadır diyor.
Allah Azze ve Celle onların ücretlerini verecektir. Sen ya dünyada aciz olan insanların verdiği ücrete talip olacaksın ya da alemlerin Rabbinin tek sahibi, tek hükümranı olan Allah Azze ve Celle'nin verdiği ücrete talip olacaksın. İşte burada bize iki seçenek sunuluyor. Ya Allah'ın verdiği ücret ya da insanların teklif ettiği ücret. İnsanların teklif ettiği ücret, ahiret kapısının sana, cennet kapılarının sana kapanması, cehennem kapısının sana açılmasını gündeme getiriyor ki azıcık bir dünyalık karşısında ne kötü bir şey satın aldılar ayeti kerimesi de bizlere bu meseleyi izah etmektedir. Yine Ali İmran suresinin bir başka ayet-i kerimesinde hemen orayı da gündeme getirelim. Ve iz ehadallahu mîthâkallezîne ûtul kitâbe. O vakit Allah kendisine kitap verilenlerden bir söz aldı. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ. Mutlaka onu insanlara açıklayacaksınız. وَلَا تَكْتُمُونَهُ. Gizlemeyeceksiniz. فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Azıcık bir dünyalık menfaat karşısında onlar ayetlerimizi sattılar. Onlar bizi bu noktada vereceğimiz ücretten de vazgeçtiler. Ve ayetin son bölümü çok önemli. فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. Ne kötü bir alışveriş yaptılar. Ne kötü bir ticaret yaptılar. Allah'ın verdiği ücreti bırakıp da dünyada almış oldukları azıcık bir ücrete meylettiler. Bu onlar için ne kadar tehlikeli, ne kadar kötü bir şey olduğunu gündeme getiriyor. Şimdi bunun örneğini şöyle bir misalle e, şekillendirecek olursak, bir çocuk düşünün. Elinde çok değerli bir elmas var. O elmasla gidip herhangi bir mağazaya girip amca şu elması sana versen de bana şu akülü arabayı ver dediğinde o akülü arabayı çocuk aldığı zaman ne kadar çok sevinir, değil mi? Aslında çok büyük bir kazanç yaptığını bile belki düşünür. Oysa ki biz o çocuğun büyüğü olarak çocuk akıl baliğ olmadığı, aklı daha bazı şeylere erişemediği için, biz bazı şeyleri daha iyi kestirdiğimiz için o elmasla böyle bir şey vermesinden dolayı ne kadar kötü bir alışveriş yaptı diyoruz. Çocuk için belki çok değerli olabilir. Ama mesela bir de bu taraftan bakıldığı zaman ne kadar kötü bir alışveriş yaptığını. Çünkü o elmasla milyarlar, trilyonlar elde edebilirdi. Hatta onun almış olduğu akülü arabadan belki yüzlerce, binlerce tane alınabilirdi.
Ama o çocuk böyle bir şeyi elinden tersiyle itmişti. İşte bizler nasıl o çocuğu kınıyorsak Allah Azze ve Celle de dünya hayatında azıcık bir ücret karşılığında ayetleri değiştirenlere, Allah Azze ve Celle'nin hükümlerine veya da Allah'ın kitabına veya da imani meselelerdeki dünyalık lezzetler dolayısıyla verilen tavizlere maalesef aynı bu şekilde küçük görmekte ve aşağılamaktadır. Ve o yüzden bizi Kur'an'daki birçok ayet-i kerimeyle de uyarmaktadır. Ahiretteki ücrete mi tabiiz, dünyadaki ücrete mi tabiiz? Bizim için olması gereken dünyadaki ücret değil, ahiretteki ecirdir. Allah'ın vereceği ecir ise en hayırlı olandır, en kalıcı olandır. Ve bununla alakalı da Allah'tan gelene razı olmak, Allah'tan gelene boyun eğmek aslında en karlı alışverişi yapmak demektir ki Rabbimiz bizleri bu konuda muhafaza buyursun. Peki dünyada böyle insanlar yok mu? Dünyada Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu ayetleri o dönemlerde vardı. Bu dönemlere gelmemiş midir? Bu dönemlerde olmamış mıdır? Bu sorunun cevabını Tevbe suresinin otuz dördüncü ayeti kerimesinde arayalım. Tevbe suresi otuz dördüncü ayeti kerimede özellikle bir bölüm var. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, inne kethiran minel ehbari ve ruhbani leye'kulûne emvâlen nâsi bil bâtili ve yasuddûne an sebilillah. Bakın dikkat edin, diyor ki Allah Azze ve Celle, ey iman edenler, şurası bir gerçek ki Yahudi hahamlarının ve Hristiyan rahiplerinin birçoğu insanların mallarını haksız yolla yerler ve insanları Allah yolundan alıkoyarlar. Allah yoluna set koyarlar. Hatta ayeti kerimeyi tekrar burada gündeme getirelim. وَيَسُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ وَيَسُدُّونَ Set koyarlar, set çekerler. Allah Azze ve Celle'nin din önüne engel olmaya çalışırlar. Bunu o dönemle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemiyle ilişkilendirelim. Ehli kitabın bu konuda ilmi vardı, bilgisi vardı. Ve onlar Peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hak ve doğru olduğunu bildikleri halde İnsanlar onların yanına gidip onlardan bir şeyler öğrenmek ve onları dinlemek adına, nasihat almak adına onların yanına gittikleri, müracaat ettikleri zaman onlar Muhammed aman ondan uzak durun. Aman onlar şöyleler, aman onlar böyleler, onlar babayla evladı birbirine düşürdü deyip onların, yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona tabi olanların olumsuz göstererek o insanların birincisi onlara gidecek yollarının önüne set oldular.
Onlara gitmeyin, onları dinlemeyin diye önlerine engel oldular. İkincisi ise bu konuda Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu peygamberin ve ashabın yolunun tam tersine bir yol izlediler ve insanların mallarını haksız yolla yemeye başladılar. Yani onların o dini kisvetlerini, kimisi, çünkü Yahudi hahamları diyor. Haham Yahudilerin din alimi, rahip de Hristiyanların din alimleridir. Ve bunlar dini kisvetlerini kullanarak, yani dilleriyle Allah deyip insanların mallarını haksız yolla yemeye, onları sömürmeye başladılar. Ve bunu birçok yoldan gündeme getirdiler. Mesela Vehbe Zuhayli Tefsiri Münir adlı eserinde bunu örneklendiriyor. Diyor ki kazai hükümlerde rüşvet kabul etmeleri, herhangi bir meselede hüküm verirken onlardan rüşvet almaları, kendilerine haram kılındığı halde faiz almaları, mal verip faiz almaları, onlardan hediye altı altında, hediye adı altında bazı şeyler talep etmeleri ve adakları kendilerine biçmeleri, peygamber ve salih kimselerin kabirlerine tahsis olunan vakıfları almaları, Orta Çağ'da Ortodoks ve Katoliklerin günahkarları Allah'a affettirmek için dua ve şefkat karşılığında para almaları ve kralları, emirleri ve egemen kimseleri memnun etmek maksadıyla para karşılığında haramı helal, helali de haram vermek gibi fetvalar vermeleri bu noktada insanların mallarını haksız yolla yemelerine hem de aynı zamanda haramı helal, helali haram yaparak da hak olan, doğru olan önüne bir set çekmiş olmaktadırlar. Allah Azze ve Celle bizleri böylelerinin durumuna düşmekten muhafaza buyursun. Böyleleriyle olmaktan da muhafaza buyursun. İşte anlatılmak istenen mesele de budur. Ya ahiretteki ecre ya da dünyadaki ücrete. İşte insanların bir kısmı bu Yahudi hahamlarının veya da Hristiyan rahiplerinin, bu din alimlerinin, din kisvetiyle öne çıkmış kimselerin biz size dininizi anlatıyoruz diyerek insanların mallarını haksız yollarla yediklerini görüyoruz. Ve yine Kur'an'ın diğer ayetlerinde yine indirdiğimiz o apaçık hükümleri gizleyenler var ya, onlara hem Allah lanet eder hem de lanet eder, herkes lanet eder. Bir insan apaçık hükümler neden gizlesin ki? İnsanların faydasına olan hükümler neden gizlensin ki? Buradaki asıl mesele gizlenmesi karşılığında aktarılmaması karşılığında, insanların uyutulması karşılığında büyük bir ücret elde etmeleridir. O büyük bir ücreti elde edince aslında ahiretteki asıl ecri, asıl ücreti kaybetmektedirler. Aslında onların oyuncak akülü arabayı alan bir kişiden bir farkları da kalmamıştır. Oysa ki aklını kullanan en akıllı, en zeki olan peygamberler ve ona tabi olan kişiler ahiretlerine karşılık, uhreviyatındaki ecirlere Allah'ın vereceği mükafata karşılık dünyalık hiçbir ücrete ve mükafata tabi olmamışlardır. O yüzden İbn-i Muhayrız ne güzel söylüyor. Kendisi kumaş almak için bir dükkana girdiğinde orada birisi hemen yanındakine fısıldıyor. Diyor ki bu İbn-i Muhayrız'dır. Ona göre amelde, muamelede bulun. O anda İbn-i Muhayrız bu konuşmayı duyunca diyor ki biz dinimizi dünyalık elde etmek için değil, biz dinimizi ahiretimizi kazanmak için öğreniyoruz. Ve bizleri dünyaya, dinini dünyaya alet edenlerden eylemeyin diyor. Böyle şeyler yapmayın diyor. Bizlere böyle muamelede bulunmayın diye çıkışıyor. Evet, alimler böyleydi. Ve onlardan önceki sahabe de böyleydi. Onlardan önceki peygamber önderleri, önderimiz Peygamber Aleyhisselam da böyleydi. Biz peygamberlerden böyle öğreneceğiz. Böyle göreceğiz. Kur'an'ın ayetlerine baktığımız zaman sizden, sizden hiçbir ücret istemeyen o elçilere uyun. Çünkü onlar hidayet bulmuş kişilerdir. Hidayetin bulunması, hidayet üzerinde olunması yapılan herhangi bir mücadelede, yapılan herhangi bir fedakarlıkta hiçbir karşılık beklenmemesi demektir. Bunun tamamen Allah için olması demektir. Ahirete yönelik olarak yapmak demektir. Yine bununla alakalı konuyu biraz daha farklılaştıracak bir örnek de gündeme getireyim. Çünkü dünyadaki ücret ahiretteki ecri zedeleyecektir. Bir kişi bir arkadaşının sıkıntısı olduğunda yanında bulunmuş. Ee, evinin arızası olduğunda tamiratını yapmış, ücretini almamış. Evlenmesinde destek olmuş vesaire. Aradan belli bir zaman geçiyor. Bu yardımcı olan kişi yardım ettiği kişiden bir iş talebi oluyor. Diyor ki gel şu işi halledelim diyor. Talep ettiği kişi de bu işine yönelip de ona gelip yardım etmiyor. Yardım etmeyince benim yanıma gelmişti. Dedi ki ben falanca kişiye zamanda böyle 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 yaptım. Ona ise geçen gün şöyle bir şey söylediğimde bana gelmedi.
Dedim belki bir işi vardır, belki bir sıkıntısı vardır. Ondan dolayı gelememiştir. Hemen böyle düşünme. Yok abi bir değil birkaç defa söyledim yine gelmedi. Dedim o zaman sana şöyle bir şey sunayım. Sen ona yapmış olduğun bu iyilik ve fedakarlıkların karşılığında yarın öbür gün benim de ona işim düşerse o da benim dediğim, o da benim işimi görsün, benim dediğimi yapsın diye mi bunları yaptın? Yoksa sen bunları yaparken tamamen Allah'ın rızasını umarak mı yaptın? Tabii ki Allah'ın rızasını umarak yaptın. Dedim o zaman sen Allah'ın rızasını umarak yaptıysan ekstra ondan ücret istemek hoş bir durum olmaz. Düşünsene sen birisinin gidiyorsun evini boyuyorsun. Önce Ahmet'ten istiyorsun, sonra Ahmet'in babasından ekstra bir ücret daha istiyorsun. Yani birinden Allah Azze ve Celle için yaptıysan Allah Azze ve ücretini buraya yazdı, verdi. Eğer sen gidip başkasından istersen buradaki ücret silinecek. Buradaki ücret Ahmet'ten, Mehmet'ten alacağın ücretten çok daha fazladır. İşte peygamberler de ona tabi olanlar da bunun kıymetini çok iyi biliyorlardı. Çalışınca para almak almamak babında değil bu. Allah için bir şey yaptığında tamamen onu silip atmanın gerekliliğine, gerekliliğine bir işaret olan bir örnekti. Yalnız bizler bazen dünyalığa o kadar çok meylediyoruz ki Allah için yapmış olduğumuz fedakarlığı, Allah Azze ve Celle için yapmış olduğumuz güzellikleri, sadakaları maalesef böyle birkaç niyetimizle veya da bazı sözlerimizle veya da bazı dünyaya olan yönelişimizle maalesef heder edip yok edebiliyoruz. Rabbim bizleri böyle bir durumdan muhafaza buyursun. Allah Azze ve Celle anlattıklarımızı anlamayı, anladıklarımızı da hayatımızda yaşayabilmeyi bizlere nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.